Ya canım aslında benim Sion çekti ya. Aatrox tabanlı. Sion oynayalım ya. Gel gel makara yaparız ama. Ok, I am weak side king play bot. Script Malphite mi oynasaydık ya? Baus tarzı değil ya. Ben normal Sion. Evet, oduncu Sion gireyim değil mi lan? Tamam. O kadar fazla skinim var lan. Benden şu kutudan çıkmıştı. Böyle chill int Sion aynen. Aa, Shen aldı. Ben de eski Sion counter'ıdır. Ben e-sporcuyken öyleydi. Ama bence Shen boktan bir çar ya. Önümün içinde cehennem. Deli gibi. Öyle mi girsek? Armor değil de health mesela. Tamam, ben split push Sion oynayabiliriz ha. İlk item şey falan, Heartsteel, Hullbreaker. Ya şey olarak çar dandik. Laning'i dandik. Gene Shen Shen yani, ultisi O P yani. bir milyon Shen'e F F attıran Sion. Deveye sormuşlar neden bu oyunun eğri? Demiş ki krizim var, ilaç verin. Koyayım Furkan.
Deveye sormuşlar neden boyun eğri? Kardeş demiş krizim var, ilaç var mı?
<laughs> Kardeş demiş. Shit postu ya. Biliyor musun onu sen Berker? Abi onlar oraya girerse gider yani. Buraya ward lazım. Gidin bir bakalım. At at W at. Helal no flash. Ha! Benim içinde cehennem. LeBlanc sen neyin peşindesin oğlum? Aha gir lan gir gir. Lan ready verdik. O adam ölmezse oyun bitti bu arada. Ha güzel. Potum gitti. Adamın hala bir potu duruyor. Neyse flash'ımız var ya. O da Q'la başladı. Şu an ya bir levelde adamla hani hasar takasına giremem ya chatim. Ama şöyle yapabilirim. Hadi be. Q'yu biraz daha düzgün time'lasaydım bayağı sıkıntı yaratacaktık da. Allah bir Q daha mı versem la? Tamam. Bana atsa daha böyle bir sıkıntı yaşayabilirdik. Dave'i soktuk kulenin altına. Temiz. Potunu da aldık. Böyle bir mide bir gank çıkartmak istiyorum ya.
Bence bayağı iyi bir gankti bu arada. LeBlanc şu an beni L E C'te o L C S'te oynuyorum falan zannediyor olabilir. Adam hayatında böyle bir gank almamıştır yani. Böyle bir roam almamıştır top lane'inden. T P'mi de atmayayım diyorum ya. Ne olmuş ki üç beş C S Shen'den geriye düşsem ne olur? Koyar mı? Koymaz. Tam bir deli gankiydi. Şu an LoL Pro'su açtı adam, oğlum bu kim deyip bakıyor. Adam iki lane idare ediyor. Bu da böyle bir oyuncu. Vallahi bak Berker. V L R G G'ye girdi adam, şu an benim nick'i yazıyor. Hani kim o, bize kim denk geldi lan? Bu lavuk kim? Ben burada adamla bence hiç takas tribine girmeyelim. Shield. Bir tane yapıştıralım ama. İyi, çok da farm kaçırmadık ha. altı C S bence gayet iyi. T P'mi de tuttum. Ya bir salak minyon. Ya ne bir anda neyin adımını atıyorsun lan? Şu an ama adamdan pek takas bakmamam lazım çetim. Adamın itemi var, benim yok. Evet LeBlanc, ben sana öyle bir gank atmışken senin onu yapmaman lazım kanka. Senin ölme hakkın yok. Kindred şu an tapa geliyor bu arada sanki. De bizim golemi alacaklar. Flash'im yok, taunt yersem ölürüm. Buna göre oynamam lazım. Ha! Bence o Kindred bizim golemde. Niye ben öyle hissediyorum? Aynen bak bizim golemi almış. Bence Kindred hala bu taraflarda ama. Ben altı. Öldüm mü? Kindred burada. Beni bir de benim, beni markladı lavuk. Bunu mu alıyor acaba? Ha, Shen ulti atacak. Ha iyi, bir şey çıkmadı. Bunu alırsam yalnız bayağı huge. Aa iyi, bunu da aldım. Bayağı iyi. Fena dejavu oldum la. Bu oyunu kazanıyorduk. Tamam, büyük minyonu da kaybetmedik. Mis. Ama tabi gold'unu kaybettik. Klasik Panky versus Canon. Sekmez yani. Yani o sekmez bilirsiniz. Benim Canon'a olan şeyimi.
İyi. Arkamda şeyi çekecek de lavuk. İyi. Kim geliyor? Biri mi geliyor? La bakabilirim ha oraya. Yavaş ama yavaş. Ultisi var.
Not here, not
Ben bence hak ettim bir kill almayı sanki. Arada değil. Kafi. Değil mi? Of, double buff Sion da ne güzel ha. Oh, onu da yedi gerizekalı. Demolish var değil mi bende?
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi. Harbi huge ya. Acaba Twitch'te şey beni bir daha dener mi ya Yuumi? Sanki deneyecek gibiler ama. Kindred buralara doğru yol aldı da. Hadi be. Eğer yaşlı parmaklarım izin verseydi, senin taunt flash'ına refleks gösterebilseydim double kill'di burası. Ben noful. Neyse, Heartsteel bitti ya. T P atmalı mıyım ya? Atacağım. Atmamam lazımdı da. Çok minyon vardı ya. De bilirim ya. Hadi be. İyi, ben kuleyi kazıyım. Sen öldün ya. Bu adam bana bir şey yapabilir mi ya? Biraz daha bir stack alabilsek şu götten. Ya da şunun şöyle şuraya girip mi beklesem chat? Beye yok maskesi. Önünde kalyesi. Herkese. Benim biraz daha stack kasmam lazım chat.
Armor bot mu peki? Of, çok güzel attın lan. Ne girdi? Alistar'ın attığı W'yu gördünüz mü siz? Siz Alistar'ın attığı W'yu gören var mı? Nasıl kaç? Aa! Dur dur, Heartsteel alalım. Oğlum Maokai'yi vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Aa, Twitch buradaymış. <laughs> Neye flash attığımı hatırlamıyorum bile, biliyor musun? Hani flash'ı neye attığımı hatırlamıyorum. Bekleyin bekleyin. Benim bu biraz şey ya, fight build'i değil. Daha var bunun fight build olmasına. Bozdu onu, helal. Yakalayacak mı lan onu? Yakalayacak gibi ha. Oğlum hani oradaydı? Play al play'i. Ya Heartsteel aldım, kimseye vuramıyorum ya. Ha ha. Geldik geldik. Ya adamla uğraşılmaz bence ama. At lan onu bize. Oh, ondan da aldık siteyi. Nice. Bu bayağı iyi oldu by the way. Birazcık stack aldık. Benim aslında bu build'de full side lane oynamam lazım da. Nedense fight'lara kanalize oluyoruz şu an.
Aç. Allah şuraya koşuyorum. LeBlanc gel bakayım. P C chain diye attım ya R'yi. Buradan gitti herhalde adam. Ne salak bir şey lan bu. Ha burada adam. Gördünüz. dört K canım var. Bunu bitirirsem kulelerin de bacısını... Ben valla oraya hiç T P atmak istemiyorum ya. Kuleye vurmak daha mantıklı geliyor şu an. Ama Lissandra Twitch Yuumi şu an beni denemeye gelebilir chat. Lissandra geldi. Bence Twitch ile Yuumi'nin de eli ağzındadır. Hullbreaker'ım da olsa. Dikkat edin. Kaç kaç. R iki mi alsaydık la? Ben bir şu kuleyi bir alayım da babuş. O adamı bir saatte öldürürsünüz. Neredeler lan? Oğlum bunlar nereye gitti? Aa gel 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 gel. Aa flash attı lan. Bir flash base'ye ölür. Yok yok yapma yapma. Ne gerek var be? Aa tuvaletim geldi şu an. Nasıl kickliyor biliyor musun tuvalet? Art Steel alacağım diye öldüm adama. Bir tane de şu Twitch'e vurayım be. Dur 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 dur. Aha öldürüyorum lan Twitch'i. Maokai'nin eşekliği by the way. dört bin beş yüz canım var. Şu an bence benim çar oturdu ya chat. Ne diyorsunuz? Aa N T N T N T. Ignite atacak. Helal lan Alistar köpeği. Oğlum Alistar var ya, fena bir Alistar ya. Ben bayağıdır böyle Alistar görmemiştim.
Lan bayağı iyi Alistar oynuyor. Baron baron baron. Neş neş neş. Go go. Bu öküz başka bir öküz. Hmm. Bu öküz başka bir öküz ya. Ben midi pushlayayım ya. Gitmesem de olur bence şeye. Aslında Drake'e baksam daha şey olurdu be. Boş yaptım midde. Bunu da almayalım mı? Tamam, sonra alalım bunu. Ya bizimkileri bekliyorum. Ya şimdi Drake'e vursam Kindred gelip çalabilir. O şeyi ortadan kaldırıyorum. Ben benim bottan direkt split push yapmam lazım. Gelirse oyna lan Alistar. Öl. Ben öldüm. Buradan Heartsteel Stay'i alsam. Aa, Twitch'e yapıştırıyorum lan Twitch'e. Biraz da şey, bu çarın da ölüsü ayrı bir olay işte abi ya. Baksana ölümle double kill aldım. Güzel bomba combo oldu. Abi bizim pickler ama bayağı iyi ya. Çarın ölüsü daha iyi. Harbiden öyle ha. Çarın ölüsü daha iyi, yemin ediyorum. E V var. Bende şey ya, et tankım. Ne armor var ne M R var. Sadece cam var şu an. doksan dört armor, altmış yedi M R var. Sadece cam var şu an bende. beş K canım var ama baksana beş bin üç yüz canım var. Ha, Lemme solo bot guys. Play with my split. Tam fena split push yaparım ama ben. Ben harbi kuleye muleye bayağı bar koyarım ya. Breaker da var. Baron da olsa bayağı efsane olurdu. Twitch'in dibinde ölürsem ben Twitch'e ölümle iki atarım. yüz A D'm var çünkü. Biraz dikkatli olmak lazım ama. Dur oğlum. Twitch falan vurur bana. Ama bayağı sürer ya beni kesmesi. Ölmek istiyorum. Ne? Çık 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 çık. Ne maşallah. Geldim geldim. My bad.
Bu çok boktan bir dive'di ya. Gerek yoktu. <laughs> Yorick gelmez ya diğer maç abi. Dive'a hiç gerek yoktu ya. Çok salakça bir dive'dı yani. Ne niye attınız desen hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı olmayan bir dive attım. Ben ya bottan tek gitsem var ya on numara yedi dokuz yıldızız. beş bin altı yüz can aslında bunun var ya, peşine de bir tane gargoyle alacaksın. Yani bu build. İşte böyle oldu mu da bu build bir yaramıyor ya. Split push yapamadım. Buradan şuna ulti tutturabilir miyim lan? Q'su var mı onun? bin beş yüz vurdum kuleye. G G. Abi bizim piklere baksana. Maokai, Alistar, Sion. Bence Alistar bayağı iyi oynadı ya. Ben Alistar'a vereceğim. Uzun zamandır böyle bir Alistar görmüyordum. Bizi sen sanıyorum, gözlerim öyle görmek istiyor. Liyah. Kutu olsa da açsak mı oğlum? Okey.